İzzet Irmak hocam seni deyip Tufanbeyli'den Sumbas'a ziyaretıma gelmiş. Sağ olsun, var olsun. Bizlerde de birazcık aşıklık mayası var ya, hiç olmazsa adamın gönlü hoş olsun diye icraat neten bir şeyler söylemeye çalışayım. Kadim dostum İzzet Irmak, hanemize hoş geldiniz. Sen gelince olur mu suskun durmak, hanemize hoş geldiniz. Hanemize hoş geldiniz. Nazlı dostum hoş geldiniz. Ziyarata gelince olur mu boş durmak? Hanemize hoş geldiniz. Hanemize hoş geldiniz. Çıkarsan oprun belin, çıkarsan oprun belin, ciğerine koklan Erciyes yelin. Kardeşim hoş geldin derim, hanemize hoş geldiniz. Hepinize hoş geldiniz derim, hanemize hoş geldiniz. Dostun gayratın güderim, kalmadı gamım kederim. Uzanmıştır dostluk elin, hoş geldiniz hanemize. Uzatmıştır dostluk elin, hanemize hoş geldiniz.
Bu Halil'i edem tarif, bu Halil'i edem tarif. Soyadım kaba, kendim zarif. Üstadımdır Ozan Arif, hanemize hoş geldiniz. Üstadımdır Ozan Arif, hanemize hoş geldiniz. Kardeşim hoş geldin.
Eyvallah.
Sefalar getirdin.
Değerli, değerli Halil abim, hakikaten çok güzel bir sürprizle bizi karşılamış oldun.
Ne diyeyim kardeş, bizden de
Şimdi değerli dostlar, Ozan Halil Kabaca, şimdi her ne kadar nezaketen söylemese de aslında çok iyi, çok eski ozanlarımızdan biridir. Şu anda Osmaniye'nin Sumbas ilçesindeyiz. Bu Sumbas ilçesinde ben 5 yıl görev yaptım. Buradan çok değerli dostlarımız, çok değerli arkadaşlarımız var. Halil Kabaca abim de çok çok değerli bir dostum, bir abimdir. Öğrencilerimiz de geldiler herhalde. Buyurun oturun çocuklar, şimdi konuşuruz. Şimdi Halil abi, sen çok mütevazilik yapıyorsun. Öyle Ozan gibiyiz falan diyorsan Ozansın abi.
Ya ne diyeyim kardeş?
Yani Sumbas'ın bir Halil Kabacası var. Dolayısıyla biz senden biraz bir bahsedek abi. Yani nesin, neler yapıyorsun? Seni nasıl nereden bilelim kim?
Kardeş, 1956 Kadirli Karaömerli köyü doğumluyum. Burada halimiz, vaktimiz eskiden iyi olduğu için belli bir memuriyete olsun, öteye beriye gerçeği istiyorsan.
Evet.
Öğretmen alıyordu 15 lira, bir haral pamuk götürdük mü 30 lira diyordu.
<laughs>
İki tane öğretmen oluyorduk.
Doğru.
Onun için hiç yere ama şimdi duymadık.
Memuriyete gerek duymadınız yani.
Onun için sigorta bilmiyorduk. Bir de yanında Bağkur çıkardılar. Bağkur'un kendi kendine faydası yoktu. Bir de devlet okus pokus olmuş. Ben bir yıl dükkan çalıştırdım. Vergi kaydım var. Vergi levham var. Parasını ödemiştim. O zaman burada Bağkur yokmuş. Bağkur kaydın yok diye emekli etmediler. Onun için biz de dedik ki küçük çocuk yaştan beri kendimi de tarif ederim. Bir siyasi misyonun ardına düştük.
Evet.
Ben 7 yıl Erciyes'e gittim Ozan Arif'le beraber.
Ama şimdi kurt kocarsa çakalların maskarası olur derler ya.
Abi sen kocasan da kurt kurttur ya.
O yok yok kocadım. Yahu şimdi ulan kardeşim bir şey demeye ağzını açmaya. Sazı sen buradan gideli 2 yıl oldu ben iyi.
Evet.
Vallahi billahi aham şaham. Geçen sene değil evvelki sene 29 Ekim şenliği yaptılar burada.
Evet.
Onda sazı elim aldım, ondan sonra almadım.
O zaman Halil abi sen bir nevi bizim için de bu bağlamayı eline almış oluyorsun. Allah razı olsun. Yani çok mutlu oldum.
Senden de Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunu da yazmışsın, bunu da.
Çok mutlu oldum. Evet.
Bazıları giriş yerlerini unutur, sonradan giriyor. Velhasıl kerim şimdi şöyle bir şey diyeyim. Bir de kendi kendimi tarif edeyim size.
Buyur abi.
İmanım tam, kalbim bütün. İmanım tam, kalbim bütün. Ben Ali'nin kılıcıyım. Üç kıtaya salmışım, Rahman'ın kudret gücüyüm. Rahman'ın kudret gücüyüm. Üç kıtaya salmışım, Rahman'ın kudret gücüyüm. Rahman'ın kudret gücüyüm. Fakirim sanmayın yağlı, şehit var yüreğim dağlı. Din ve töresine bağlı, Alperen bir ülkücüyüm. Alperen bir ülkücüyüm. Din ve töresine bağlı, Alperen bir ülkücüyüm. Alperen bir ülkücüyüm.
Atamdır Kabaca hoca, tapmamışsık puta taca. Yedi köy ardında namaz kılmış bu adamın. Şeyin, Mustafa Kemal'ın imtihan edip de bıraktığı imamlardan. Atamdır Kabaca hoca, tapmamışsık puta taca. Ozanım Halil Kabaca, Sumbaslı bir Türk genciyim. Sumbaslı bir Türk genciyim. 70 yaşındayım tabii bu arada.
Gençsin ama bizden daha gençsin ya maşallah. Yani evet.
Şimdi bir daha benden okuyayım, ondan sonra da üstadımdan bir okuyayım, ondan sonra Allah kerim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Bu arada biz Mehmet Ali Ceylan hocamla beraber bugün buradayız. Osmaniye'nin Sumbas ilçesindeyiz. Ve şu anda değerli öğrencilerim de geldiler.
Gül yüzlü sevdiğim, sevgili dostum, Azrail bu canı almadan tez gel. Felek bir gün vurur, hep figan eyler, ömrümün gülleri solmadan tez gel. Ömrümün gülleri solmadan tez gel. Felek bir gün vurur, hep figan eyler, ömrümün gülleri solmadan tez gel. Ömrümün gülleri solmadan tez gel. Çarkım dönmez oldu, düzen bozuldu. Ömür defterime dertli yazıldı. Kefenim biçildi, mezar kazıldı. Gözlerime toprak dolmadan tez gel. Gözlerime toprak dolmadan tez gel. Kefenim biçildi, mezar kazıldı. Gözlerime toprak dolmadan tez gel. Gözlerime toprak dolmadan tez gel.
Dost beni bıraktı, bak ne hallarda. Mecnun gibi dolanırım çöllerde. Azrail başımda, gözüm yollarda. Bu divane aşık ölmeden tez gel. Bu divane aşık ölmeden tez gel. Nedim bir olmazsa dışınla için, şu fani dünyadan boş kalkar göçün.